Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de array için hazırlanan, array için var olan bir döngüden bahsedeceğim. For each döngüsünden. Bunun nasıl kullanıldığını ve kullanım alanlarından bahsedeceğim. Bu mesela arkadaşlar, bir XML dosyasını PHP ile okutmaya çalıştığınızda XML'in içinde hep tekrarlayan bazı terimler vardır. Onları almanıza, yani array dizininden alıp bu şekilde döngüye sokmanıza işlemine yarar. İlk önce fonksiyonumuzu işleyeceğiz. Daha sonra bir XML'den, yani PHP ile XML'den nasıl veri alındığını göstereceğim arkadaşlar. İlk önce isim diye bir değişken oluşturayım. Ben çünkü denemek için bir ne dedim? Array dizini için dedim. Mesela İbrahim, Muhammed, işte Şeyma diyelim. İşte Aslı, öyle isimler giriyorum. Çağatay gibi isimler girdim arkadaşlar. İşte başka isimler de girebiliriz. Kayahan falan diyelim. Şimdi array dizininde bir sürü isimler yazdım. Bu isimlere ben nasıl ulaşacağım? Hemen for each burada arkadaşlar devreye giriyor. For each. Evet. For each ile diğer fonksiyonlarda, yani fonksiyon diyorum pardon, diğer döngülerdeki olduğu gibi yine şu şekilde bir yazımı vardır. Ve süslü parantezin içinde ortadan ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde getireyim ortaya. Buraya arkadaşlar yine bütün döngülerde olduğu gibi işlemimizi yazıyoruz. Ama buradaki işlem çok farklı. İlk önce almak istediğimiz veriyi, yani isim diyorum. İsim değerini as, yani parçala, tek tek hepsini parçala. Parçaladıklarına da bir değişken ata. Bu değişkenim de arkadaşlar al olsun mesela. Al diyeceğim. Ve buraya echo, şöyle yapalım hadi. Echo dedim, al dedim ve bir br atadım. Yani bir alt satıra in dedim. Bakalım bana ne gibi bir sonuç verecek. Hemen localhost dersler diyorum. Türkçe karakter sorununu çözüyorum. Gördüğünüz gibi içinde yazan bütün isimleri arkadaşlar ne yaptı? Bir döngü halinde döndürdü ve alt alta tek bir şekilde ne yaptı? Bu şekilde yazdı. Ben istediğime ulaşabilir miyim? Tabii ki istediğime de ulaşabilirim. Yani bu şekilde arkadaşlar XML diyorum pardon. Array dizinlerini ne yapabilirsiniz? Bir döngüye sokabilirsiniz. Bundan sonraki dersimizde arkadaşlar for each ile bir XML'den PHP'nin nasıl okutulacağını göstermeye çalışacağım. Bunu anladıktan sonra bir sonraki derse geçebilirsiniz.